Boş işlere yormaz asla aklını, Mevlasına vermiş bütün varını, Mevlasına vermiş bütün varını. Her nefeste söyler Allah adını, Canım cananımdır Allahu diyen. Canım cananımdır Allahu diyen. Her nefeste söyler Allah adını, Canım cananımdır Allahu diyen. Hayal evham zandan şüpheden geçmiş, faili mevsufu mevcudu bilmiş, faili mevsufu mevcudu bilmiş. Vuslatın zevkine kavuşup ermiş. Canım cananımdır Allahu diyen. Canım cananımdır Allahu diyen. Suretten şekilden öteye geçen, fenadan geçip de bekaya eren, fenadan geçip de bekaya eren. Hakkın cemalini aşikar gören, canım cananımdır Allahu diyen. Canım cananımdır Allahu diyen.
Enel hak sırrının mazharı olmuş, İçi dışı Allah nurunla dolmuş. İçi dışı Allah nurunla dolmuş. Rabbini aşikar işitip duymuş. Canım cananımdır Allahu diyen, canım cananımdır Allahu diyen. Cem'i yaşayıp da hem farka geçen, vahdetin kesretin zevkini bilen, vahdetin kesretin zevkini bilen, Allah Muhammed'le muhabbet eden, canım cananımdır Allahu diyen, canım cananımdır Allahu diyen. Helalı haramı daima seçen, mizandan sırattan öteye geçen, mizandan sırattan öteye geçen, gizli görünmezi her yerde gören, canım cananımdır Allahu diyen, canım cananımdır Allahu diyen. Aklın ardındaki zevkleri bulan, Hakk'ın huzurunda daima duran, Hakk'ın huzurunda daima duran, Erdinç'in sevdiği yakını olan, canım cananımdır Allahu diyen. Canım cananımdır Allahu diyen. Erdinç'in sevdiği yakını olan, canım cananımdır Allahu diyen. Canım cananımdır Allahu diyen. Canım cananımdır Allahu diyen. Hu.